Rıza! Rıza! Kalk lan!
Ne oluyor lan?
Nerede Kader?
Sen ne değil mi ya?
Lan yalan konuşma, Mustafa ile kaçtılar. Nerede Kader?
Bilmiyorum lan, bilmiyorum.
Zeliha. Buradalarmış gerçekten.
Allah kahretsin. Nereye gitmiş olabilirler?
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Oğlum, evladım onlarla. Yalvarırım bir şey biliyorsan söyle.
Bilmiyorum hanım, yeminle bilmiyorum ya.
Zeliha. Vazgeçmek yok. Bak nereden nereye geldik. Yok vazgeçmek, tamam mı? Kaderi bulmak istiyor musun sen? Karakola gideceğiz. Karımla çocuğumu kaçırdılar diye ifade vereceksin.
Bas git lan buradan. Bas git. Her şey siz sebep oldunuz zaten. O yanındaki kadın ortaya çıkmasa, çocuk benim diye ortalığı ayağa kaldırmasa... Murat da Kader de hala yanımdaydı.
Sen istiyor musun karına kavuşmayı? O zaman bize yardım edeceksin. Başka çaren yok. Düş önümüze. Yürü.
Hadi yürü.
Yürü.
Uy, ceketi de üstünde kalmış. Neyse örtmeyeyim o zaman.
Anamın yemenisi değil mi o?
Kayıptı Mustafa. O kadındaymış meğer, Zeliha'daymış. Getirdi bana emanetini al dedi. Korudum onu dedi. Mustafa, ben çok büyük bir günah mı işliyorum?
O ne demek o?
Dedi ki Zeliha ver oğlumu. İstediğin zaman gelir görürsün. Sen de git Mustafa'na. Ben bütün gece düşündüm ama içime sindiremedim. Benim Murat'ım başkasına ana diyecek, ana bilecek. Sonra dedim başkası değil ki o, anası. Doğurmuş kız. Ver Murat'ı anasına, o da bilsin öz anasını. Ayrı kalmasın. Ben düşündüm bütün gece ama yapamam Mustafa. Ben Murat'sız yaşayamam.
Biraz uyusun uyansın da hastaneye götürelim.
Götürelim götürmesine de gül yüzlüm. Cebimizde burada bir gece daha kalabilecek para kaldı. Ben yarın bir iş bulayım. Birkaç gün ufak tefek yemeyeli işlerle para toplayayım ha.
Birkaç gün bekleyemeyiz Mustafa. Murat dün de bayılmış. Para var Mustafa. Benim kocam bir halt etmiş. Sizden evi satacağım diye para almış ama biz vazgeçemiyoruz evden. Al bu parayı.
Sen burada bekle. Ben şimdi seninle ilgilenecek arkadaşı çağıracağım. Kader.
Halil evi satarken üstüne para aldıydı. Sonra ben o parayı geri vermeye gittim. Şirkette bıraktım zarfı.
Ya ne diyorsun Kader? Ne şirketi, ne zarfı?
Var paramız Mustafa, var. Var, ben gidip alacağım parayı. Sen merak etme. Var para.
Sizin dosyayı bulamadık. Siz gelin, ben ilgileneceğim sizinle.
Çok sürmez değil mi abi?
Gelin benimle.
Bak bakın bana. Mustafa Şengül diye biri kalıyor mu burada?
Abi neyi bekliyoruz? Hani hemen hallolacak dediydin.
Ya dur, dosyaları bekliyoruz. Öyle imza atmadan olmaz hemen.
Dur nereye? Tutun şu kadını.
Nerede?
Görmedin mi? Koşarak çıktı şimdi.
Nerede?
Belki içeride çıkmadı.
Kader! Kader!
Zeliha gel. Arabaya atla çabuk.
Kader! Dur artık! Kader! Yeter artık, yeter! Söyledim sana kaçamazsın benden. Ben peşini bırakır mıyım sanıyorsun? Bırak beni! Bırak! Oğlumu almadan hiçbir yere bırakmam. Bırak beni! Mustafa! Nasıl onu kaçırabilirsin sen ya? Nasıl? Bırak beni dedim sana, bırak! Nerede oğlum? Oğlum nerede söyle! Bırak Mustafa! Oğlumla hiçbir yere gidemezsin.
Kader!
Bırak beni! Bırak! Nerede oğlum?
Bana bak hanım. Ben başkasına benzemem. Ben Kader'in yanındayken alamazsın o çocuğu. Anladın mı?
O benim oğlum, benim! Onunla hiçbir yere gidemezsiniz.
Hanım! Çık yukarı hazırlan. Çocuğu da uyandır, gidiyoruz.
Mustafa?
Murat!
Murat nerede?
Buradaydı. Uyuyordu.
Murat!
Baba. Baba.
Murat!
Bağırma oğlum, sen benim kanımdansın lan.